Kenan İmirzalıoğlu ile altı yıl önce nikah masasına oturan ünlü oyuncu Sinem Kobal, iki bin yirmi yılında kızı Lalin'i kucağına alarak ilk kez annelik duygusunu yaşamıştı. Mutlu birlikteliklerini sürdüren çiftten müjdeli bir haber daha geldi. Kobal ve İmirzalıoğlu ikinci bebeklerini kucaklarına aldı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ünlü oyuncu ve kızının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Çift kızlarına Leyla ismini verdi. Türkücü İbrahim Tatlıses'in Işıl Çıtak'la beraberliğinden dünyaya gelen kızı Dilan Çıtak Tatlıses'le dört yıldır aşk yaşadığı sevgilisi Levent Dörter hayatlarını birleştirme kararı aldı. İbrahim Tatlıses'in kızı önceki akşam aile arasında düzenlenen sade bir törenle sevgilisiyle nişanlandı. İkilinin yüzüklerini Çıtak'ın babası İbrahim Tatlıses taktı. Nişan pastasını kestikten sonra pistte dans eden çiftin başına talihsiz bir olay geldi. Şaşkınlığını gizleyemeyen Çıtak, gözüm gibi baktığım elbisemdi ama tek kızamayacağım şey köpekti. Köpek benim en hassas noktam. Tuvaletini yaptı. Şimdi ben buna nasıl kızayım dedi. Ardından basın mensuplarıyla sohbet eden çiftten Dilan Çıtak Tatlıses düğün gibi nişan oldu. Çok fazla hayal kurduk. Pandemi girdi araya. Bütün sevdiklerimiz yanımızda olsun. Babamla barışalım. Annem, anneannem ve benim Cem babam eksik ama inşallah Eylül ayında hep beraber olacağız ifadelerini kullanarak duygularını dile getirdi. Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, önceki gün Bebek'teki bir mekanda kardeşi Mustafa Erbil ve yakın dostlarıyla vakit geçirirken objektiflere yansıdı. Basın mensuplarıyla sohbet eden Erbil, yakın zamanda tiyatro oyununun gerçekleşeceğini söyledi. Mehmet Ali Erbil, dizi teklifleri geldiğini ancak doktorunun da tavsiyesiyle bu tekliflere sıcak bakmadığını ifade etti. Program formatlarına daha sıcak baktığını sözlerine ekleyen Erbil, son zamanlarda polemik yaşadığı Melike Öcalan'la ilgili sorulara da yanıt verdi. Ünlü isim, yanlış anlaşıldığımı ve iyi niyetimin suistimal edildiğini daha önce de açıkladım. Ben zaten ona takılmıştım. Herkese takılıyorum ben. Neden böyle tepkiler geliyor anlamış değilim açıklamasını yaptı. iki bin on dokuzda nikah masasına oturan Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra geçtiğimiz Eylül ayında sürpriz bir şekilde anlaşmalı olarak evliliklerini sonlandırmıştı. Ancak ikili daha sonra barışmıştı. Birbirimizi eskisinden daha çok seviyoruz diyen Çıra, on altı Şubat'ta yirmi sekizinci yaş gününde Ciğerci'ye ikinci kez evlenme teklifinde bulunmuş ve evet yanıtını almıştı. Çift ikinci kez evlendi. Çıra ve Ciğerci nikah kıyıldıktan sonra evlilik cüzdanlarıyla birlikte çekildikleri fotoğrafı sosyal medya hesaplarından yayınladı. Çıra eşine, sen artık ikinci ve son kez Çırasın. Tekrar hoş geldin gönlümün sultanı. Seni çok seviyorum sözleriyle seslendi.